Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Surge ile oynayacağım. Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bam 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 bam. Aşırı sıkılıyorum ben bugün ya. Gerçekten. Sabahtan beri yirmi tane falan video çektim, hiçbiri olmadı. Şu şey yapıyorlar ya hani, işte birinci win alamazsam video biter ya da ne bileyim ulti kullanmadan win alamazsam video biter. Ben daha oyuna başlıyorum, başlar başlamaz ölüyorum. Bu arada gerçekten Surge'ü bir türlü şey yapamıyorum ya. Yeterince iyi kullanamıyorum Surge'ü. Tam şuraya nasıl gönderebilirim? Heh. Teşekkürler. Artık daha hızlıyım. Benden kaçamazsın. Ama gerçekten çok hızlıyım ya. Smoke weed every day. Evet arkadaşlar, kimse şey yapmadığı için, beni takmadığı için ben de Scooby-Doo'nun şarkısını ezberlemedim. Ve her seferinde size iki satırlık kısa şarkıyı söylüyorum. Artık umursayın beni ya. Belki ben ezberlemek istiyorum arkadaşım. Niye beni hiç takmıyorsunuz? Belki <laughs> What the Scooby-Doo calling after you da na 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 na. Evet arkadaşlar, bu video için sizden yetmiş beş like istiyorum. Ama üstüne bir de Scooby-Doo'nun şarkısını istiyorsanız benden, sizden istediğim toplam like sayısı yüz oluyor. Yani yüz like'a her şeyi yapıyorum. Yalnız ölmeyi bayılmak sanıyorsun sen ya. Hayır, denk gelme, denk gelme, denk gelme, denk gelme, denk gelme. Hadi, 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 hadi. Au. Uçan kuş. Bir el daha oynayacağım. Aslında bir tane orti bulsam, <clears throat> daha doğrusu bir tane biriyle takım olsam, ultimi doldurup bir seviye atlasam bak. Kaçamıyorum ki ben ondan. Yani o bir beni alır. O kadar yavaş gidiyor ki bak.
Yani manevra yapamıyorum ya. Manevra yapamıyorum arkadaşım ya. Ya şimdi bütün hünerimi ortaya çıkaracağım. Bunlar istiyor ki bak kardeş. Bunlar istiyorlar ki yani ben böyle bütün hünerlerimi ortaya çıkarayım. Bunlar oynayamasınlar. Arkadaşım ben çok iyi oynamıyorsam bunun sebebi diğer oyunculara saygı duyduğum için. Eğer diğer oyunculara saygı duymasaydım ben çok iyi oynardım ama saygı duyduğum için iyi oynamıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Yani kimseyi oyundan soğutmak gibi bir niyetim yok benim. Şimdi ben bütün hünerlerimi ortaya koyarsam hiç kimse oynayamaz. Yani istemem oyuncuların benim yüzümden oyunu bırakmasını. Ama oyuncular bunu istiyorlar. O kuş onu almasın. Ya gider ayak bir tane vurdu ya. Şimdi bir saat canımın dolmasını bekleyeceğim. Burada kimse var mı? <clears throat> Ya geri zekalı oradan iki buçuk saat ateş edeceğine gel buradan bir tane vur al benim gibi. Ya bayağı güçlendik ya. beş tane yükümüz var. Bunu da aldığımız zaman altı. Bir tane de seviye atlayabilsem gerçekten mükemmel olur. Ya Shelly benim üzerim, yani beni kullanarak ultini doldurmanı çalı-, konuşamadım sinirden ya. Ulti doldurmaya çalışıyorsun ama haberin olsun ben seni alırım. Nani sen hayatının yanlışını yaptın ya. Sana gelirdim ama arkadaki Shelly'yi savunmam lazım. Evet. Şimdi söyle bakalım Shelly, seni benim elimden kim alacak? En sevmediğim karaktersin ya, biliyor musun? Hiç yükün olmasa bile onluk on beşlik adamları alabiliyorsun. Senden nefret ediyorum ya. Sabahtan beri beni darlayan kuş. Sen oradan çıkamayacaksın. Hadi sırf inadına burada seni bekle. Nasıl vuramam ya? Bir tane daha ye. Yani o aksesuar, o gadget öyle basılır mı? O öyle basılır mı? Ha? Oyunu bilmiyorsun, gel oynuyorsun ya. Bilmiyorsan oynama aslanım yani. Mortis. Tamam Mortis, senle ortayım. Mortis seviyorum. Adam nerede? Mortis bana dalma. Mortis bana dalma. Dalma bana. O Shelly'yi aşağıdan darla. Sal. Sal. Git sal.
Aferin. Mortis'i normalde takım olmuyorum kimseyle ama Mortis'i gerçekten çok sevdiğim için Mortis'e bir istisna yapabilirim yani. Mortis'e bir istisnamız yok mu be? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda o Shelly'lerin hiçbiri bir daha oynamayacak. Şu anda onlar oyunu bıraktılar. Neden? Çünkü ben onları rezil rüsva ettim. Tıknaz git buradan. Git buradan, boş değilim ha. Git buradan. Git buradan pislik, pis herif. Git buradan. Yani arkadaşım, ya üzerime rush B yapacaksın ya da oynamayacaksın yani. Bo, seni de sevmiyorum. Keşke bir tane daha vurabilseydim, en azından mesafem artardı. Şöyle bir tane yer mi? Yedi. Artık ben sana vururum ama sen bana vuramazsın. Bunu biliyorsun değil mi? Sadece bir tane yüküm var. Senin yüzünden seninle ilgileneceğim, seninle uğraşacağım diye yük toplayamadım. <clears throat> üç gündür video atmıyorum. dokuz kaç? Şunu alır mıyız? Bunu alırız ya. Bunu alırız ya. dokuzluk Leon var. Biz bu el nasıl birinci olacağız? <clears throat> Tıknaz buraya gel. Tıknaz. Pis Daryl. E yakaladım mı, ne oldu? Boşu boşuna ulti attın ya. Aptal Daryl. <clears throat> Gelme, gelme. Evet arkadaşlar, can çekiştiriyor bana. <clears throat> Oh. Terbiyesiz ya. Yedinci olmuşum, inanamıyorum ya. Yerimde sayıyorum ya. Ne kupa kasa, kasabiliyorum ne kupa kaybediyorum. Yani bir, dün gece düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Hani şey düşündüm. Kendi kendime diyorum ki madem video çekerken kupa kasamıyorum, o zaman ben de işte nasıl desem, mesela Surge ile elli kupa kaybetmek diye bir video çekeyim dedim ben de kendi kendime. Ya bu taktik var ya, bütün Shelly'lerin taktiği aynı. Bir tane vuracak, ultisini dolduracak, ondan sonra aksesuarıyla beraber Rush B. Yalnız hemen dibimdeki kutuyu nasıl ıskalayabilirim? Ya sana hayırdır ya. Sen ona bir tane daha vurduğun gibi ben seni inleteceğim ama. Terbiyesiz, al hızlandım, gel buraya. Pis Shelly. Ya kovalayan taraf olmaktan nefret ediyorum ya. Gerçekten kovalayan taraf olmak iğrenç.
Çünkü hemen hemen mesafemiz aynı. Ben Shelly ile ben aynı mesafeye vurabiliyoruz. Hani o kaçtığı için, o sürekli benden uzaklaştığı için Mortis. Hiç beklemiyordum ya. <laughs> Abi hiç beklemiyordum ben oradan. <laughs> Ama gerçi az önce ben ona gider ayak bir tane sallamıştım. Onun intikamını <laughs> almıştır o. <laughs> Abi hiç beklemiyordum ya. Abi. İnanmıyorum ya. Hiç beklemiyordum. Neyse. Bir daha Mortis gördüğüm zaman yani kolsuz kardeş iki tane ıskaladın yeter da yürü git oradan, gel gel. Kolsuz. Ölüyordun az daha. Oo, teşekkür ederim kolsuz kardeş. kırk yılın başı birini öldürdün orada, enerjiyi de ben kaptım. Şuraya tekrar oraya gitmem. Şimdi oradan bir Mortis daha çıkarsa. <laughs> Kolsuz. Oba, ne oluyor? Hayır. Tamam ilkini yedim ama ikincisini nasıl vurdun? Duvar var orada. Pislik ki. Pis herif. Ya şu hemen aşağıdasın. Gelemiyorum aşağıya. Çok yavaş hareket ediyorum. Lanet olsun ya. Ya bir, bir tane baba yiğit yok mu? Benden bir tane yesin hızlan. İki tane yesin hızlanayım ya. Burada bir Primo vardı ya. Ya yok mu kimse? Bir orta yok mu ya? Bir team yok mu? Bir takım olalım ya. Şş, bir takım olalım ya. Şş. Colt gel, ulti kasacağım, gel. Gel. Gel bir tane vurayım, bir tane vurayım ya. Allah rızası için bir ulti be. Gel. Primo sen ölmezsin. Gel bir tane daha vurayım. Primo bir tane daha vurayım. Tamam. Çok teşekkürler. Beni de, beni de alsanız aranıza. Beni de alın. Primo beni de al. Sen de gel Bibi. Sen de gel. Şş, Primo. Bir ulti daha kassam var ya. Şurada kimse var mı? <clears throat> Orada üçüncü Dünya Savaşı mı çıktı? Ne çıktı orada? Neyse bizim beş tane ultimiz var aşağıda. O Colt. Abi ben o Colt'la ortaya olmuştum. İhanet etmiş gibi oldum şimdi ona.
O Colt orada can çekişti ya. Bana gelmeyin, bu el win bende. Win bende bu el. Bu el win bende. Birinin bana vurduğunu görürsem ortalığı pis ederim. Abi yalnız son anda var ya, az kalsın o Primo birinci olamayacaktı. <clears throat> Hala ben o Mortis'in şokundayım ya. O çalıdan bir anda şak diye kesti ya beni. Terbiyesiz ya. Abi ne bileyim yani, kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi oradan bir Mortis'in çıkıp beni öldüreceği. Yarım saat sonra bir tane daha ateş edebiliyorum. Ne kadar güzel. Ne aksesuarı var ne başka bir şey. Piper vurma. Piper vurma. Bana vurma. Bana vurma. Piper bana vurma. Tam aradayım. Tam aradayım. Tam aradayım. Piper, Piper, Piper. Şurada bir kutu olması lazım. Her zaman olur. Niye yok ya? Çu. Yukarıdaki Surge'le takım olabilir miyim acaba? Surge. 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 Şş. Gel buraya. Bir Surge'ü alırsın, bir Surge'ü alamazsın. Kardeş bir Surge'ü alırsın, bir Surge'ü alamazsın kardeş. O sadece Surge'tü. Ben Mecha Paladin Surge'üm. Beni o kadar kolay indiremezsin kardeş. Oh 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 hiç. Sen oraya nasıl girdin ya? Abi hiç takip etmiyorum oyunu ya. Aferin sana. Az önce oradan vuruyordum. Şimdi buradan vuruyorum. Ne haber? Kaçacaksın tabii kardeş. Kaçacaksın. Bir tane daha vurayım. Sana bir tane daha. Oo. Orada bir katliam ya oldu. Ne oldu orada? Bir tane salladım öyle. Ne oldu? İkisi de öldü. Artık yedi tanem var. O Gale hala bana kafa tutabileceğini sanıyorsa yanılıyorsun kardeş. Gale. Gale çık oradan. Çık oradan. Ya elbet bir tane yiyeceksin benden. Aha bir tane daha yersen öldün. Bir tane daha yersen öldün. Aha öldün babacığım. O Pam ne yapıyor o Pam? Pam yedi tanem vardı az önce. Ondan da mı korkmuyorsun? Pam. Pam'ler ortaya olmuş. Demek o yüzden. dört kişi var ama. Bir kişi daha olması lazım. Pam, Pam al Pam. Al bunu, al bunu, al bunu. Oto spam yapıyorsun zaten. Al bir tane daha. Full. Ben de oto spam yapıyorum. Sen de oto spam yapıyorsun. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bu.
Bu bir tane daha ulti atabilirdim ölmeseydin. Arkadaşım dokuz tanem var, benim üzerime yaylım ateşi atıyorsunuz. Hayırdır size ya? Yani bakın buraların noob'u benim. Bütün bu arkadaşlar benim noob olduğumu kabul ediyorlar. Ama hani ben <clears throat> tersine noob'um. Yani ben kazanan noob'lardanım ben.
Okay.
Ya Max hayırdır Max? Hayırdır? Oto spam yapıyorsun zaten, vuramıyorsun bile ya. Ya yanımdan geçemez. Al, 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 ultiye basmadım. İnanamıyorum ya. Ultiye basmadım ya. Az önce bir maç oynadık arkadaşlar. Oynadım daha doğrusu. Muhtemelen o maçı birazdan sileceğim. Siz o maçı izlemeyeceksiniz. <clears throat> Hoba. Hoba. O, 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 o. Bunu da sileceğim. Prrrr. Ratan das Puma, Friplada, Banamira, Kafalela, Maligeta get my preba. Uh. Of. Bir günde alıyorum ya. Bir tane kutuyu bir günde alıyorum. Ya başlangıçta o kadar sıkıcı bir karaktersin ki. Hani şuradan şuraya gelene kadar ömür bitiyor ya. Ya gerçekten. Dilin olsa da konuşsan. Zaten otospam yapıyorum. Niye seninle otospam yaptığımı da bilmiyorum ama otos, otospam yapıyorum. O pislik bana oynayacak. Arkadaşlar ben size söyleyeyim mi? O kuş tamamen noob. Noob. Onun bir şeyi yok yani. O noob. Tamamen noob. Yıldız gücü de vardı onun. Noob. Başka bir şey değil yani. Oynamayı bilmiyor. Hani birisi kaçıyor ya, ben kaçıyorum ya. Adam sanıyor ki ben onu alamayacağım. Benim peşimden koş. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Hani en sevmediğim karaktersin ya. Crow'dan nefret ediyorum ya. En sevdiğim kart Max. O o o ya nasıl iki vuruşta alıyorsun ya babacım ya? Bir kupa mı? İnanamıyorum. Bir kupa kazandım. Mükemmel. Yerimde sayıyorum. Başladığımda da bu kadar kupam vardı. <laughs> Hala bu kadar kupam var. <clears throat> Neyse. <clears throat> Of of. Raconumuzu bozmayalım biz. <clears throat> Bibi git. Bibi işine bak. Ya ne oldu? Benim kutumu aldın ne oldu? Benim kutumu aldın ne oldu? İyi olmuş. Saygılar. Saygılar abi, iyi olmuş. Noobsun zaten, altı yüz kupadayım ben. Ben daha altı yüz kupadayım, senin yıldız gücün var. Burada geziniyorsun. Yani hayırdır sana. Noobsun. altı yüz kupadasın be. Bu kadar düşük kupada öyle bir karakter ki Bibi yani kullan. Dynamike hayırdır ya. Kaçamam da senden bir. Aşağıda da bir tane B var. Al bir tane o vurdu.
Really, nigga?
Bir tane sen vur. Bir tane daha vur. Vur Dynamike. Vur, öldürün lan beni hayvan ol hayvanlar. Öldürün beni. Bizim oynamaya hakkımız yok mu? Çok gerginim ya bugün. Bugün çok gerginim ya. Arkadaşlar eğer isterseniz size kupa nasıl kaybedilir adlı birkaç video serisi yapabilirim. Bir video serisi. İçinde üç tane video olabilir. Nasıl kupa kaybedilir? Yapacağım şey de sadece oynamak olur. Nereye? Nereye? Avantaj ben de, ben kaçıyorum. Nereye? Tamam babacım, avantaj sende, tamam. Avantaj sende. Yani benim bir aksesuarım yok ya, ezin beni. Öldürün beni, yok edin. Teşekkürler, beni yok edin. Pislikler ya. Ayıptır ya. Pis herif. Yani niye bana oynarsın ki? Al işte bak, adamın yıldız gücü var. Bak görüyor musun bak, adamın yıldız gücü var. Ne işin var babacım senin burada ya? Benim aksesuarım bile yok. Nani? Hayır hayır Nani. <laughs> Abi. <laughs> Sinirlendi. Of. İzlediğiniz için teşekkürler.